I can feel your energy shivering down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Love, love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
Merhaba canlarım, hoş geldiniz evime ve kanalıma, Amerika'da bir anneye hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz şükür. Dışarısı aslında sabah çok yağmur yağdı ama şu anda güneşli. Ee, burada Florida'da havalar böyle değişebiliyor her an. Her şey olabiliyor. Bir yağmur, bir güneş, bir sıcak, bir serin olabiliyor bu mevsimde. Evet, güzel bir vlogla yine karşınızdayım. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bugün okullarda yok. Ee, burada özel bir gün. Ee, o yüzden biz de bir mağazaya gidelim istedik. Niye? Çünkü ben oradan şöyle bir jean almıştım. Şöyle size de göstereyim istedim. Yani normalde aynı bedeni aldık ama, e, bazı kesimler farklı olduğu için uymayabiliyor. O yüzden biz de bunu götürüp değiştirelim istedik. Hem de, e, orada da bir indirim varmış. Ross'dan aldım bu arada. Bunu da göstereyim. Amerika'da yaşayan arkadaşlar bilir ama bazı eyaletlerde yokmuş.
Evet, biz gayet seviyoruz. Çok iyi markalarda oluyor ve fiyatlar da uygun oluyor. Dönünce de inşallah e, kapı süsümü takmak istiyorum. Geçen videomda söylemiştim. Sevgililer günü kapı süsümü e, sizlerle birlikte takayım istedim. Hem bir temizlemiş olurum kapımı, hem de süsü beraber takmış oluruz. Bu arada Angel da size merhaba diyor. Değil mi Angel'cığım? Değil mi anneciğim? Evet, sen de diyorsun. Küçük olsan seni kucağıma alacağım ama maalesef küçük değilsin. Evet, şimdi biz birazdan şöyle bir hazırlandık. Rose'a doğru yola çıkıyoruz. Orada çekim yapabilirsem orada da sizinle paylaşacağım çektiklerimi. Görüşürüz.
And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run.
Biz geldik canlarım. Burası böyle bir alışveriş e, merkezi. Bakın oralarda bir sürü yerler var. Biz de şurada Rose'a gideceğiz. Size bu güzel palmiye ağaçlarını ve hafif esintiyi göstermek istedim. Hava güzel. Hava gayet güzel.
Helps us break each other's heart. Helps us break, break each other's heart. Helps us break each other's heart. Helps us break, break each other's heart. Helps us break each other's heart. Helps us break, break each other's heart. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
Fıstıklarım da yanımda. Nerede öbür fıstığım? Oradaymış. Onlar da bir merhaba diyorlar size tabii ki.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi vlog çekeceğiz yine.
<laughs> Evet, çekiyoruz zaten.
Bence eğlenceli olacak.
Evet, yürüyerek de çekelim bakalım.
Bakacağız.
Ben kendimi vloglarda yeni yeni geliştiriyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki insan yapa yapa öğreniyor.
Ben de çekeyim biraz.
Vereyim sana.
<laughs> Bana ver.
Ay süper olur. Dur.
Dur tamam.
Arabalar. Hop hop hop.
Şöyle çekmek istiyorum.
<laughs> Burada şöyle bir şey var.
<laughs>
Ee, maskemi de birazdan takacağım. Mesela arabalar insanları gördüğü zaman muhakkak durmak zorunda. İnsanlar burada o kadar ağır ağır e, hareket ediyorlar ki mesela araba gördüklerinde hiç umurlarında bile değil. Çünkü kurallar böyle.
Evet, insanlar yavaş yavaş geçebiliyor yani. Kaplumbağa gibi. Biz böyle hızlı geçeriz ya hep Türkler.
Aynen öyle. Dışarıda maske takma zorunluluğu yok bizde. Ama biz elimizden geldiği kadar takıyoruz. Mağazalara maskesiz girilmiyor. Ah, bakalım.
Böyle hadi şimdi gireceğiz.
Hava da çok güzel.
Sana veriyorum.
<laughs> Ay, elimden aldım. Hadi bakalım içeri girelim. İlk gelir gelmez ayakkabılara bakıyoruz. Bakın bunların çok moda olduğunu söylüyor İpek.
Evet, bu topukluları falan çok görüyorum.
Aha. Ve burada olan hemen hemen çoğu şey iyi marka arkadaşlar. yirmi yedi doksan dokuz. Bakın Calvin Klein var mesela bir tane.
Yazın çok güzel değil mi bu arada?
Guess. Ayakkabı. Adidas. Ugg'lar. yirmi iki doksan dokuzmuş bu da.
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. Helps us break each other's hearts.
Çantayı alacakmış alışveriş için. <laughs>
Bence alışverişin çok mantıklı. Hani Türkiye'de e, galiba çantalar kullanılmıyor ya.
Evet, bayağı da büyük ama o çamaşır için laundry.
Plastik.
Evet, biz alışverişimizi yaptık. Evde göstereceğim. Şimdi kızlar dondurma istedi. Bakın şöyle şurada gördüğünüz yere gideceğiz. Arabayı park ettim. Hava da güzel. Oradan birer dondurma alalım. Yani hava biraz, dur anneciğim, serin ama.
Hani o gün geldiğimizde de biraz serin sanki.
Thank you. Burada yaz kış dondurma yeniliyor. Geç anneciğim. Bakın böyle bir yer. Nasıl bir şey alacaksınız anneciğim?
Ben bakacağım şimdi.
Biz siparişleri verdik. E, dondurma ve hot dog verdik. Daha sonra alacağız onları. Şu anda hazırlanıyor. Oturduk şöyle. Dışarıda masalar vardı. Bakalım, bekliyoruz. Kızlar almaya gitti. İsimleri okundu. Dondurmalarla geliyorlar. Bakayım bakayım dondurmalarınıza.
Benimkisi peanut butter'lı.
Ay, bu naneli, mintli. Buranın çok ünlü bir dondurmacısı. Bu da peanut butter.
Peanut butter Reese's.
Ay, çok güzel. Hadi afiyet olsun size. Allah'ım, eve geldik. Angel dolanmak istiyor. Heh. Yürüyüşe çıktık kızımla. Koşma. <laughs> Nasıl koşuyor? Sıpa seni ya. Angel. İpek, çocuklara doğru gitmeyin çok. Gel bu tarafa anneciğim.
Can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's.
Biz de böyle biraz yürüyüş yapmış olduk Angel'ın sayesinde. Apar topar alışveriş <laughs> sonrası geldik böyle. Neyse, iyi oldu. Biraz sizleri de sokağımızda gezdirmiş olduk. Birazdan aldıklarımı göstereceğim size. Kızlar biraz voleybol oynamak istiyorlar.
Anne bir şey söyleyeceğim. Angel biraz daha gezdirelim mi?
Ha canım. Gezdirin anneciğim. Hava güzel. Çok soğuk değil. Angel! Angel!
Angel.
Kızım! Kızım!
Come here.
Gel.
Nerede araba? Araba nerede araba? Koş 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 koş. Bak nasıl biliyor araba deyince. Bindi. Evet. Aslında güneş batacak birazdan da. Çok güzel görünüyor. Sonunda evin yolunu bulabildik bugün. Güzel bir gün oldu. Hava da güzeldi. on altı derecelerdeydi hava. Hafif serin, şöyle kıştan kalma bir gün ama biz çok eğlendik. Hem biraz gezdik, alışveriş yaptık, dondurma yedik, hot dog yedik. Onları çekmedim artık. Sonra da eve geldik. Angel'la da gezdik gördünüz. Şimdi ben alışverişten aldığım birkaç bir şey var. Öncelikle tencere ihtiyacım vardı. Ee, Amerika'da çok fazla böyle tencere, beğendiğim tencereyi buldum pek diyemem. Güzel tencereler var. Onun için tek tek almayı tercih ettim. Öncelikle şöyle bir tencere aldım. Cam kapaklı. Şöyle içinde göstereyim. Şuralarını şöyle tahta dokusu vermişler ama tahta değil, güzel bir yapısı var. Aynı zamanda kapağı da aynı şekilde. Bunu normal fiyatı kırk dolarmış. Ben on yedi doksan dokuza buldum ve aldım. Umarım memnun kalırım. Altını da şöyle göstereyim. Bu daha biraz pahalı. Capalon diye bir marka. Cuisinart'lar da vardı ama ben bunda hem pilav, kapağı da çok ağır bu arada. Hem sotelerimde hem pilavda güzel olacağını düşündüm. Bir de böyle bir tencere aldım. Ee, bir tane daha büyük bir boy alacağım kendime. Onu da başka bir zaman alırım çünkü çok iyi bulamadım. Bu da böyle bir markanın. Umarım çok memnun kalırım. Başka ne aldık? Evet, benim sevdiğim karamelli mısırlardan vardı. Bir tane ondan aldım. Ay şunları çok sevdim. Bakın. Açmadım da daha ama. Şöyle. Mickey Mouse'lu. Ben çok seviyorum Mickey Mouse temasını. Bakın şöyle. Evet, tutma yerleri de şu, şu şekilde göstereyim. Yani elinizi yakmaz tutma yerleri. Bunu da dört beş doksan dokuz aldım iki tanesini. İkili. Aa, güzel bir ürün yakaladım. Yine indirim vardı. Ee, ben Elizabeth Arden'in parfümünü kullanıyorum. Normalde Lancome kullanıyorum. La Vie est Belle adında. Çok kalıcı. Fakat arada günlük Fifth Avenue'da kullanıyorum. Fifth Avenue'nun şöyle body lotion'ını buldum. Fiyatı da inanılmaz uygun geldi bana. Ee, beş kırk dokuza almışım. İndirimdeydi. Arkada yazıyor. Görüyorsunuz. Yani parfümüyle birlikte takım kullanacağım.
Ben kozmetikte bir beş senem geçtiği için eğer parfümünüzü takım body lotion'ıyla ve shower jeliyle kullanırsanız çok çok daha uzun süre kalıyor ve çok daha yoğun hissediyorsunuz ve eau de parfüm tercih ediyorum parfümlerimi. Bir gün de şöyle kozmetiklerime sizinle bir göz atmak isterim açıkçası. Bir tane de e, şöyle paspas da değil de yolluk, yolluk diyeyim. Şöyle ufak bir yolluk. Bunu da niye böyle aldım? Grili. Kızlarımın odasını aldım. Kızlarımın odasında gri güzel peluş bir halı var. Fakat iki yataklarının ortasında bir alan var. Oraya atmak için e, siyah mobilyaları herhalde bu tonlarda gayet güzel olur diye düşündüm. Bizim Türk motiflerine benziyor değil mi? Halıların motifi. Hoşuma gidiyor. Aa! Made in Turkey.
Aa,
Evet. Türk motiflerine benziyor dedim. Acaba dedim neresi? Ay size gösterebilir miyim bilmiyorum. Bakın şurada yazıyor. Made in Turkey diye. Şöyle bir bakayım dedim. Ay valla git git bak bir Türk halısı bul. Çok mutlu oldum. Sevindim. Selamlar olsun güzel Türkiye'me, İstanbul'uma özellikle. Ee, bunu da beş doksan dokuza almışım arkadaşlar. Vallahi mutlu oldum. Keyfim yerine geldi. <laughs> Şimdi akşamüstü oldu, saat beşi geçiyor. Yani günümüzün çoğunu dışarıda geçirdik. Şu kapımı, dışarısı bakın kapının camından gözüküyor biraz. Hava kararmaya başladı. Ben hemen, e, üstümdekini çıkarıp kapımı şöyle bir güzelce silip süsümü takacağım. O da daha geçe kalmasın. Şimdi kapıya geçelim.
But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. Helps us break each other's hearts. Helps us break, break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
Kapımı gayet güzel temizledim. Havada gördüğünüz gibi kararmak üzere. Ben şimdi kapı çubuğumu alayım. Süsümü de tabii ki şöyle elime aldım. Ve sizinle birlikte dışarıya asayım. Bunu aldım. Açalım. Evet, bakın şununla asıyorum. Böyle kapının üstüne şöyle yerleştiriliyor tam ortasına. Evet, güzel. Bunu da üstüne astım.
It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
Evet arkadaşlar, valla akşamı yaptık birlikte. Ben şimdi bir yorgunluk kahvesi yapacağım. Çünkü daha sonra yemeğe girişeceğim. Artık bu vlogda da yemek, e, yapmam herhalde. Sizin için de kahveyi böyle beraber yapalım dedim. Kameraya düzgün yer bulamadım ama hem görüneyim hem yaparken olsun diye. Hem biraz da kapanış konuşması ve sohbet olur diye düşündüm. Bu arada ben biraz önce büyük tenceremin galiba fiyatını söylemedim. Merak edenler olursa yirmi dört doksan dokuz yani yirmi beş dolara aldım. Ee, onlarla da artık beraber yemek yaparız. Memnuniyetimi de sizlerle paylaşırım. Ben şimdi güzel bir kahve yapayım. Bir beş on dakika dinleneyim. Ondan sonra akşam yemeğine geçeceğim. Umarım beğenerek ve severek izleyeceğiniz yine bir vlog olmuştur. Ee, bir sonraki vlogda yine görüşmek ümidiyle diyeyim. Lütfen kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için her zaman söylüyorum çok kıymetli.
Ee, onları okuyunca gerçekten mutlu oluyorum. Bu arada kahvem de oluyor. <laughs> Ee, böyle paylaşırsanız videoyu da mutlu olurum. Bugünlük akşam oldu. Benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ve vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold.